Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Azerbaycanlı askerlerden "Gönlümüz Türkiye'de" mesajı. Çok uluslu deniz tatbikatı Aman 2023'e katılmak üzere Karaçi'ye gelen Balakişiyev, Türkiye'deki yıkıcı depremlere ilişkin duygularını Anadolu Ajansı muhabirine anlattı. Balakişiyev, Türkiye'nin acısını kendilerinin acısı olarak gördüklerini vurgulayarak, "Tatbikat dolayısıyla tim olarak buradayız ancak gönlümüz Türkiye'de" ifadesini kullandı. Tim olarak komutanlarına destek için Türkiye'ye gitmek istediklerini vurgulayan Balakişiyev, Türkiye'de yeterli personel bulunması ve Pakistan-Azerbaycan arasındaki resmi prosedürler gereği bunun mümkün olamadığını dile getirdi. Balakişiyev, tatbikata Türkiye'nin katılımcı ülke olduğunu öğrenince çok sevindiklerini belirterek, "Deprem sebebiyle Türk askerleri tatbikata gelemedi. Ancak gözleri arkada kalmasın. Biz burada sadece Azerbaycan'ı değil, kardeş ülke Türkiye'yi de temsil ediyoruz" diye konuştu. Türk ve Azerbaycan bayraklarının peçlerini iki omzunda taşıyan Balakişiyev, Ulu Önder Haydar Aliyev'in dediği gibi bir millet iki devlet, Azerbaycan-Türkiye birliği sadece sivil değil, askeri olarak da her zaman ve her yerde kendini kanıtlamıştır ve kanıtlayacaktır değerlendirmesinde bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.